Bakan Bozdağ soruya yanıt vermemişti. CHP'li Özkoç, inatla mecliste tekrar soracağım. CHP Grup Başkanvekili Engin Özkoç, AKP Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'e yumruk atması ve Örs'ün hastaneye kaldırılmasına ilişkin, "Peki bunun hesabını AKP iktidarı ya da bu aşağılık saldırıyı yapan Zafer Işık verecek mi? Vermeyecek. Peki kendi aralarında, yaptıkları çok matah bir şeymiş gibi gülüşerek konuşuyorlar mı? Konuşuyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili, Allah muhafaza başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek? Hiç kimse. Neden? Çünkü AKP iktidarının zorbalıkla yönetim anlayışı işte tam da budur, dedi. Özkoç, kara para aklayıcısı, 4-5 mahkeme mal varlığına el koymuş, yurt dışına çıkma yasağı koymuş, bir başka mahkeme aniden kaldırıyor. Ve 4 Aralık 2020'de Sezgin Baran Korkmaz, kaçmadan bir gece önce Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı'nın odasında ağırlanıyor. Ve kaçış planı konuşuluyor. Öteki günde elini kolunu sallayarak kara para aklayıcısı çıkıyor, gidiyor. Bugün sordum. Ben sorarken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, benim soracağımı bildiği için hemen kalktı. Sorumu sordum, şimdi inatla mecliste tekrar soracağım, diye konuştu. Engin Özkoç, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. Özkoç, AKP'li Zafer Işık'ın yumruk atması sonucu hastaneye kaldırılan İYİ Partili Hüseyin Örs'ün sağlık durumuna ilişkin, aldığımız bilgi, şu anda kalp ritminin düzeninin sağlanabilmesi için uyutuluyor, dedi. Özkoç'un konuşmasından öne çıkan başlıklar şöyle. AKP zorbalığı daha nereye kadar varacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçeyi görüşüyor. Bugün görüştüğümüz bütçe, Adalet Bakanlığı ile ilgili. Yani hakkın, hukukun ve adaletin gündem olduğu bir bütçe günü yaşıyoruz. Peki böyle bir günde Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl bir olay yaşıyor? İYİ Parti Milletvekili Sayın Hüseyin Örs, dokunulmazlığı olan Hüseyin Örs, kalbinden rahatsız ve kalbinde pil takılı olan Hüseyin Örs, milletvekili olarak kendi fikirlerini söylerken AK Parti Milletvekili Zafer Işık tarafından yumruklanıyor. AKP zorbalığı daha nereye kadar varacak? Bunun hesabını AKP iktidarı ya da bu aşağılık saldırıyı yapan Zafer Işık verecek mi? Hüseyin Örs ile ilgili bilgi alıyoruz. Aldığımız bilgi, şu anda kalp ritminin düzeninin sağlanabilmesi için uyutuluyor. Peki bunun hesabını AKP iktidarı ya da bu aşağılık saldırıyı yapan Zafer Işık verecek mi? Vermeyecek. Peki kendi aralarında, yaptıkları çok matah bir şeymiş gibi gülüşerek konuşuyorlar mı? Konuşuyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili, Allah muhafaza başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek? Hiç kimse. Neden? Çünkü AKP iktidarının zorbalıkla yönetim anlayışı işte tam da budur. Milletin üzerinde yaratılan baskı da budur. Biz bunu milletvekiline yaparsak, reva görürsek size ne yapmayız, demenin başka bir yoludur.
Adalet ve hukuk tanımazlığın en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. Yorumu size bırakıyorum diyorum ama Türkiye'nin getirildiği noktada bu iğrenç durumu şiddetle kınıyorum. Kurumların işleyişi, yargı süreçleri kuraldan, kanundan bağımsız tek bir kişinin elinde olunca yaşananlar da tam bu oluyor. İnsanlar güven duymuyorlar. Yarının ne olduğunu bilmiyorlar, umutsuzluğa düşüyorlar. Adalet doğru işlemezse o zaman zorbacılar devreye giriyor. Zorbalığı kendileri için adalet sayanlar devreye giriyor. O zaman o ülkede, kara para aklayıcıları, uyuşturucu baronları ortaya çıkıyor. Hele ki kara para aklayanlar, uyuşturucu baronları devleti yöneten iktidar tarafından korunuyor ve kollanıyorsa işte meydan tamamen onlara kalıyor. İçişleri Bakanı, ispat etsinler, diyor. Ben de ispat ediyorum. Tüm yakıştırmaları ona da iade ederek yapıyorum. Neden hiçbir basın bunu yazmıyor? Neden televizyonlar bunu söylemiyor? Bu, dünyada bir skandal değil mi? Neden Türkiye'de bu tartışılmıyor? Saçma sapan, sabahlara kadar tartışma konularının bir ara mevzusu, biraz sonra açıklayacağım olay neden olmuyor? Kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz. Adını çok telaffuz edince artık bunu konuşmamak mı gerekiyor? ABD tarafından aranmaya başlayınca Türkiye'de de başta Tayyip Erdoğan olmak üzere, Soylu ve birçok siyasetçi ile görünür, kol kola olan bu kara para aklayıcısı ile ilgili mahkemeler karar almış. 1 Ekim 2020, yurt dışına çıkma yasağı konulmuş. 13 Ekim 2020, İstanbul 4. Sulh Ceza Mahkemesi, 16 Ekim 2020, İstanbul 8. Sulh Ceza Mahkemesi, 23 Ekim 2020, yine İstanbul 8. Sulh Ceza Mahkemesi mal varlıklarına el konulması kararı almış. Bir mahkeme bunları durup dururken yapar mı? Yapmaması lazım. Elinde belge, bilgi olduğu için bunu yapıyor olması lazım. Peki 23 Ekim 2020'de birden ne olmuş? Alınan mahkeme kararı, kara para aklayıcısı ile ilgili Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığına el konulduğu mahkeme kararı kaldırılmış. Yine bir başka mahkeme tarafından. 5 Kasım 2020'de, MASAK Başkanlığı tarafından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına Sezgin Baran Korkmaz ile ilgili bir yazı gönderilmiş. Daha sonra bir başka mahkeme ile yurt dışına çıkma yasağı da kaldırılmış. Ya arkadaşlar, kara para aklayıcısı, 4-5 mahkeme mal varlığına el koymuş, yurt dışına çıkma yasağı koymuş, bir başka mahkeme aniden kaldırıyor. Ve 4 Aralık 2020'de Sezgin Baran Korkmaz, kaçmadan bir gece önce Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı'nın odasında ağırlanıyor. Ve kaçış planı konuşuluyor. Öteki günde elini kolunu sallayarak kara para aklayıcısı çıkıyor, gidiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Mahkemeler karar alıyor. Yurt dışına çıkan Sezgin Baran Korkmaz ile ilgili yurt dışına çıkma yasağı konuluyor. Kaçırdınız ya. Mal varlıkları kaldırılan Sezgin Baran Korkmaz ile ilgili mal varlıklarına el koyma kararı alınıyor, kaçtıktan sonra tekrar. MASAK diyor ki, evet, bu kara para aklayıcısıdır. Türkiye'de başka ne olması gerekiyor? Devleti yöneten iktidar, devletin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak kara para aklayıcısını, mahkeme kararlarını kaldırttırıp yurt dışına kaçırıyor.
Bugün sordum. Ben sorarken Adalet Bakanı, benim soracağımı bildiği için hemen kalktı. Sorumu sordum, şimdi inatla mecliste tekrar soracağım. Sizden, özgür basından rica ediyorum. Gerçekten bunu yazmayacağız, bunu konuşmayacağız, bunu anlatmayacağız, Türkiye'de neyi konuşacağız, neyi anlatacağız ya? Bu iktidar böyle olduğu için kara para aklayıcıları istediği gibi dolaşıyorlar. Bu iktidar böyle olduğu için uyuşturucu baronları Türkiye'de fink atıyor. Şimdi, Adalet Bakanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, ne cevap verecek dinleyin. Bu yapılanları kim itiraf etti? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Kayıt altında, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yıl önce Bütçe Komisyonu'nda. Evet, devletin en üst biriminden en alt birimine kadar birlikte bu adamı kaçırdık dedi. Peki, mecliste muhalefet partisinin milletvekilini döverler, sokakta konuşan, eleştiri yapan vatandaşa saldırırlar. Doğruyu söyleyenleri FETÖ'cü mahkemelerinde yargılarlar. Zekeriya Öz'ün geriye getirilmesi için ne çalışmalar yapılıyor? Adil Öksüz'ün yakalanması ile ilgili Türkiye'de ne yapılıyor? Adaletten bahsediyorlar. Bugün geldiğimiz nokta, gerçekten adaletin olmadığı, meclisin, milletin iradesinin zayıf kılındığı bu sistemin bizi getirdiği nokta budur. Bunun adı Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Biz, bu sisteme karşıyız. Biz, bu sistemin değiştirilmesini istiyoruz. Biz, bu sistemin, laik, demokratik, güçlendirilmiş parlamenter sistem ile yer değiştirmesini istiyoruz. Güçler ayrılığı olsun istiyoruz. Adalet mekanizmasının güçlü olmasını istiyoruz. Bunun tek bir yolu var, o da sandık. Demokrasi ile bu insanlar muhakkak gidecekler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Partili milletvekilleri çıkıyor, diyorlar ki, biz milletimizin desteğiyle 21 yıldır bütçe yapıyoruz, işte bu bizim başarımızı gösterir. Esad ailesi 52 yıl yaptı. Başarılarını mı gösterir? Huzur ve mutluluk içinde mi yaşattılar ülkelerini? Suriye paramparça oldu. Saddam, 27 yıl bütçe yaptı, yönetti. Diktatör olmadığını söyleyen kimse var mıydı onların arasında? Bu, onların başarısını mı gösterir? Hüsnü Mübarek, 30 yıl yönetti. Ne oldu? Gerçekten onların bu diktatörlükle yönetmediğini mi gösterir? O ülkelerde demokrasi, özgürlük olduğunu mu gösterir? Bu, onların demokratik olduğunu göstermez. AKP iktidarı da demokratik bir iktidar değildir. Türkiye, diktatörlükle yönetiliyor. Suç baronlarının korunduğu, demokrasi ve özgürlüklerini savunan insanların FETÖ mahkemelerinde yargılandığı, darbeci subayların göreve getirildiği, makul şüphe, terörist yaftası ile binlerce insanın cezaevine konduğu AKP iktidarının 20 yılda bize yaşattığı şey, adalet, özgürlük, mutluluk, huzur değildir. Baskıdır, zorbalıktır. Suç baronlarının korunmasıdır. Kara para aklayıcılarının arkasında durulmasıdır. Bir avuç insanın zenginleşmesi, milletimizin yoksullaşmasıdır. Ama hiç hesap vermiyorlar. Ya Süleyman Soylu, ulusal bir televizyona çıkıp da, bir milletvekili 10.000 dolar rüşvet aldı, demedi mi?
Bu nedir? Suçtur. Kimden aldı bunu? Bir mafya liderinden aldı. Mafya liderinin adını biliyorsun, alan kişiyi biliyorsun. Ben sana soruyorum, niye açıklamıyorsun, niye koruyorsun? İşte Adalet ve Kalkınma Partisi dediğimiz AKP'nin zihniyeti, suçu ve suçluyu korumaktır. Metin Külünk, iddiaların tam da karşısında olan birisi. Sordular Metin Külünk'e. Külünk diyor ki, ben almadım. Kim aldı? 2015 seçimi öncesi AKP'nin Peker'den para aldığını da itiraf etmiş. Ben almadım ama 2015'ten önce AKP aldı, demiş. Peki o zaman Aile Bakanı, 45 milyar dolar yardım yaptık demişti, öz kaynaklarımızla diye, Erdoğan da bunu tekrar etmişti. Külünk, AB ve BM fonlarından gelen para, dedi. Kim doğru söylüyor? Merak ediyorum. Eğer Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler Fonu'ndan o para geldiyse kendi öz kaynaklarımızdan verildiği iddia edilen 45 milyar dolar nerede? Aile Bakanlığı başka bir şey söylüyor, Külünk başka bir şey söylüyor, ortada da milletimizin 45 milyar doları var. O yüzden bu milletin bütün zenginliklerini AKP iktidarı alıyor, nereye harcandığı belli olmayan bir şekilde kendi tasarrufu ile kullanıyor. Vatandaş da kan ağlıyor. Tayyip Erdoğan'ın umurunda değil. Vatandaşa akıl veriyor, manda yoğurdu yiyin, içine de bal katın, diye. Dün Canikli, yüzü kızarmadan diyor ki, et çok ucuz, süt pahalı değil, peyniri istediğiniz gibi alabilirsiniz, diyor. Çünkü bunlar halktan kopmuşlar. Türkiye'de yaşamdan kopmuşlar. Bunlar, sarayın fütursuz bir avuç insanı. İnsanlarımız çaresiz. Çok az kaldı. Umut ediyoruz, 6 ay sonra Türkiye Cumhuriyeti, milletin aldığı kararla bunları yolcu edecek. Türkiye asla umutsuz değil, kaynaklarını, gücünü doğru kullanırsa biz güçlüyüz. Türkiye'de parlamenter sistemin tekrar tesis edildiği, insanların huzur ve mutluluk içinde bilgi ve teknoloji çağını yakalamak için adım attığı, gençlerine ve yetiştirdiği insanlarına güvendiği bir ülkeyi tekrar tesis edeceğiz.